Biz hep insanlarla konuşuruz ama nesneler, onlar da bizi dinler. Topraktan gelen her şeyin bir hafızası vardır. Bu fincanın da öyle. Sadece kahve değil, düşüncemi de içine alıyor. Her gün tuttuğun eşyalar senin enerjinle doluyor. Bir kalem, bir yüzük, bir yastık. Hepsi senin sessiz hikayeni biliyorlar. Çünkü nesneler ruhun titreşimini duyarlar. Onlara kızarsan o sinir senin yerine geçer. Seversen o sevgi döner, dolaşır, yine sana dokunur. Zannettiğimiz gibi cansız değiller. Sadece biz onları duyacak kadar susmayı unuttuk. Şimdi sor kendine lütfen. Elindekiler seni mi taşıyor, sen mi onları taşıyorsun? Ne dersin? Abone olmayı unutma lütfen.